Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda salatalık dolması var. Salatalığı sabah kahvaltıda yiyebilirsiniz veya yemeklerin yanında salata gibi kullanabilirsiniz veya diyet yemeği olarak bir öğün yiyebilirsiniz. Oldukça besleyici, lezzetli, güzel bir dolma ve hemen yapımına başlayalım. Öncelikle içine hazırlayalım. Dereotlarını çok küçük, ince ince doğruyorum. Ve krem peynirle karıştıracağım. Krem peynir de benim kendi yaptığım krem peynir. Onun linkini de aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Çok güzel, kolay, ev yapımı bir krem peynir. Tuz ve karabiber ekliyorum baharat olarak. Çok fazla baharata gerek yok. Ama dilerseniz siz dilediğiniz baharatla da tatlandırabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyoruz ve kenara alıyoruz. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, iç harcımız hazır. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi salatalıkları oyacağız. Salatalık için de şöyle sert bir cins var. Bunun küçüğüyle de turşu yapıyorlar. Bunun da yapmak çok daha güzel sonuç veriyor. Çünkü diğer salatalık çok yumuşak olduğu için çok çabuk sulanıyor. Bu daha uzun süre sertliğini muhafaza ettiği için daha iyi sonuç alıyoruz. Dilediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Burada tamamıyla sizin tercihinize bağlı. Ve içlerini oyuyoruz. Çekirdek kısmı var. Şöyle yumuşak çekirdek kısmı. Orayı alıyoruz ve dışarıdaki o sert bölüm kalıyor. Evet, kalan parçalarla da ne yapabiliriz diye düşünürseniz cacık yapabilirsiniz. Veya salatalarınıza da ekleyebilirsiniz. Hani ziyan olmuyor, oraları da atmayalım.
Gördüğünüz gibi oyuyoruz salataları ve peynirli harcı güzelce salataların içine dolduruyoruz. Yapımı oldukça kolay, çok da lezzetli, güzel oluyor. İkramlık olarak da çok güzel. Salatalığın boyutunu kendiniz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hani daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Üzerine de ben kırmızı acı biber ekliyorum. Ve daha sonra birer parça da dereotu ekleyeceğim. Güzel bir görsel olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.